Son zamanlarda <clears throat> aramızdan ayrıldığını söyleyerek cemaate yönelik çirkin saldırılar gerçekleştiren bir takım kişiler ve onlara karşı verilen cevaplar sonucu ortaya çıkan durum Furkan Hareketi insan mı harcıyor sorusunu akıllara getirdi. Bu konuda ne söylemek istersiniz? Ben bu konuda daha sonra açıklama yapacağım ama şimdilik şunu söyleyeyim. Ee, insan harcamamak, daha doğrusu bir insan kaybetmemek için benim kadar sabreden insan azdır. Ne kadar sabrettiğimi ben size ispat edemem de anlatamam da. Allah biliyor. Hiçbirinizin benim kadar sabredeceğini de zannetmiyorum. yirmi beş yıl sabır, sabreder misiniz bir insana? on yıl, yirmi yıl sabreder misiniz? Az mı sabretmişim yani? Ee, benim konuyu bilmeden konuşan insanlara tavsiyem, hep öleceğiz. Allah'a hesap vereceğiz. Bilmeden konuşma. Bazı insanlar, bunlar hoca da olabilirler, hayat tecrübeleri yok. Çok e, fitnelerle, musibetlerle karşılaşmamış, rahat yaşamış. Ders yapmış sadece. Bunlar hiç arkalarından hançer yememiş. Kendi talebelerinden biri kendisine benzeri şeyler henüz yapmamış. Demek henüz o kıvama gelmemiş. O kıvama gelseydi Allah öyle birini yaratırdı. Öyle birini yaratmadıysa demek ki henüz o kıvama gelmemişler. Allah onları koruyor. Çünkü öyle bir imtihana girseler darmadağın olacaklardır. Olmasınlar diye Allah kendi rızası için çalışanları korur. O kıvama geldiklerinde artık onları imtihana sokar. O zaman anlarlar.
Tecrübeli insanlar bilirler ki cemaat insan harcamaz, cemaat insan kazanmaya çalışır. Biz daima tüm arkadaşlarımıza insan kazanın diyor muyuz, demiyor muyuz? Ben yıllar evvel bana bir kilo hatta on kilo altın getirme, bir insan getir. Kaliteli bir insan getir dedim. Bunu yeni söylemiyorum. yirmi otuz sene evvel söylemişim ben bunu. Şimdi benim gibi böyle ömrü insan kazanmakla geçen, ömrü ders vermekle geçen bir insanın ahirete kurtulsun diye gece gündüz uğraşan birisine böyle konuşmak ayıptır. Olayın içini, iç yüzünü bilmeden e, konuşulmamalı. Hiçbir cemaat böyle bir şey yapmaz. Bakın size bir şey söyleyeyim. E, yirmi yirmi beş sene önce bir fitne olmuştu. Birisi başka bir cemaatten, o cemaatte de aktif koşturan birisi bunu duymuştu. Görmüş geçirmiş birisi. Durumları da iyi, fabrikaları var filan, zengin çocuğu. Görmüş geçirmiş, bir sürü insan çalıştırmışlar fabrikalarında. Cemaatte bir sürü insan tanımışlar, bir sürü olay görmüşler. Tecrübeli yani. Belki hoca değil ama tecrübeli. Hocadır ama tecrübesi yoktur. Hocadır, yalnız kitap okumuş, ders vermiş, hepsi bu. Bir şey yaşamamış yani. Hiç hançer yememiş arkasından. Onlar anlayamaz. Onlar bir gün hançer yerlerse anlarlar. O yüzden benim onlara tavsiyem konuşmasınlar. Sonra üzülürsün yani. Bu dediğim kişiye birisi fitneyi anlatmış. Demiş ki böyle böyle oldu. İlk tavrı ne biliyor musunuz? Bizden biri değil. Yabancı birisi. İlk tavrı cemaat haklıdır. Niye böyle söylüyor? Tecrübe var. Bir sürü olay yaşamışlar.
Her yerde fitneci var ve fitneciler her zaman başka maksatlar taşırlar. Ve istihbaratlar fitnecileri kullanır. İnsan nefsi var, cemaatin nefsi yok. İnsan icabında nefsine göre davranır, gurur kibir meselesi yapar, cemaat öyle yapmaz. Bir insan kendi şahsını düşünür, cemaat öyle bir şey düşünmez. Cemaat Allah rızası için çalışan ve ne kadar çok insan kazansak o kadar mutlu olan bir yapıdır. Cemaat ister ki milyonlara ulaşalım. Bir kişi bile eksilmesin. Ama Allah'ın sünneti bu. Değiştiremezsin bunu. Allah ara ara yılda birkaç defa imtihan yaratır. Her sene yaprakları döküyor, yenilerini yaratıyor. Dalları kurutuyor, yenilerini yaratıyor. Meyve verebilmesi buna bağlı. Tazelenmeye bağlı. Allah'ın muradı tem- temizlik yapmaktır, engelleri kaldırmaktır, nimet vermektir, yükseltmektir. Bazıları buna engeldir. Allah o engellerden cemaati kurtarır ve ondan sonra hızlı gelişmeler olur. Allah'ın sünneti bu. Zafer ya da bir nimet, yani gelişme gibi mesela, bir nimet vermeden evvel Allah temizlik yapar. Yoksa vermez. Tecrübeli insanlar bunlar yaşamışlardır, bunları bilirler. Her fitneden hangi tip insanların fitne çıkardığını bilirler. İşin içinde başka işler olduğunu bilirler. Fitnecilerin anlattığı gibi olmadığını bilirler. Her şeyi anlatamazlar ama bilirler. Ve ilk tavrı bu. Cemaat haklıdır diyor. Elin adamı. Niye böyle diyor? Çünkü kendisi de başka şeyler yaşamış yani. Onlar da yaşamışlar.
O yüzden yani bizim için değil, hiçbir cemaat için böyle bir laf söylenemez. Filan cemaatte rahat insan harcanıyor. Böyle bir şey yok. Tam tersine bazı insanlar cemaati harcamaya çalışıyor. Asıl söylenmesi gereken odur. Cemaatte insanlar harcanıyor değil, insanlardan bazıları cemaati harcamaya çalışıyor. Yılların emeğini heba etmeye çalışıyor. Asıl söylenmesi gereken budur. Meselenin iç yüzünü bilmeyenler böyle konuşurlar, hata ederler. Benim onlara tavsiyem, kim olursa olsun bilmeden konuşmasın. Mahcup olur. İleride aslını öğrenir. O harcandığını zannettiği kişi, kişiler kendilerinin arasına karışsa onlara da zarar verir bir sene sonra. O zaman anlar Hanya'yı, Konya'yı. Ya biz de bunlar harcandı zannettik. Meğer bunlar cemaati harcıyor, harcamaya kalkıyorlar. Şimdi de bize yapmaya çalışıyorlar. Demek daha evvel de onlara da böyle yapmışlar der, anlar, anlar da iş işten geçer. Ondan sonra da mahcup olur. Kusura bakmayın der, böyle ben böyle konuşmuştum. E doğru. İşte bilmeden konuşmayacaksın.